Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Keypass marka şifreli manyetik kart anahtarlık okuyuculuğu kapı geçiş sistemi cihazının parametrelerinden bahsedeceğim. Videomuzun bir önceki serisinde bağlantısını göstermiştik. Bağlantı videosunu izlemek istiyorsanız videonun açıklama kısmında linki bulunacaktır. Linkine tıklayarak izleyebilirsiniz. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da sizler için faydalı video olacaktır. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bunun çoğunlukla kullandığınız parametreleri bir liste haline getirdim. Videonun açıklama kısmına da bunları yazmayı düşünüyorum. Bu cihazımızda tek bir kafamı karıştıran sorun var. Normalde ana kart oluyor. Yani şöyle bir tane ana çipli kartınız olması gerekiyor. O olmadan diğer kartlar tanımlanmaması gerekiyor. Ama az önce ben bütün hepsini ayarla denerken bunu benden istemedi. Normal şartlarda istemesi gerekiyor. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Bir tanesi ana kart oluyor. Diğerleri ise apartmanda kişilere verdiğiniz kartlar olmaktadır. İster bu şekilde kartlar oluyor. Bunlardan okutabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde kartları okutabilirsiniz. Şimdi sil baştan başlayalım. Bu cihazın tüm şifre ve kart okutma işlemleri ana şifreden geçmektedir. Ana şifreyi bilmemiz gerekiyor. Cihazımızı sıfır aldığımızda bizim bu cihazımızın ana şifresi 6 tane 9'dur. Bu 6 tane 9'u değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü bu ana şifreyi kimse bilmemesi gerekiyor. Eğer bilenler olursa istediği gibi kart tanıtımı ya da şifre değişimi rahatlıkla yapabilir. Öncelikle biz her şifre değişiminde ya da her işlem yapmamızda yıldız tuşuna basmamız gerekiyor. Yıldız tuşuna basınca burada görmüş olduğunuz gibi kırmızı ışığımız yanıp sönüyor. Belli bir süre işlem yapmaz isek bu şekilde eski haline alıyor. Şimdi yıldıza basıyoruz. 6'dan 9 basacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9. Arkasından kareye basıyoruz. Ana şifre değiştirme şifresi 2 tane 0. 2 0'a basıyoruz. Bakın renk değişti. Şimdi biz ana şifremizi gireceğiz. 6 tane ana şifremiz gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapalım. Sizler görün diye bu şekilde değiştiriyorum. 6 yaptık. Kare yapıyorsunuz. Bir kere daha ana şifreyi giriyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kareye basıyorsunuz. Bu şekilde bakın kırmızı yanıp sönüyor. Eğer bir işlem yapmazsanız birkaç saniye sonra buradaki kırmızı ışık sabit yanacaktır. Ya da işlemi bitirmek için şuradaki yıldız tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Yıldıza basıyoruz ve sistemimiz bitmiş oluyor. Şu anda artık bizim ana şifremiz 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ardından bizim bir tane ana çipimiz olması gerekiyordu. Onu tanıtmak için ise yıldız, artık ana şifremiz 1'den 6'ya kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapıyoruz.
Kareye basıyoruz. 01 kodumuzu giriyoruz. Daha sonradan bizim okutacağımız kartı giriyoruz. Mesela benim şu anda aslında anakartım buydu. Bakın bu zaten okudu. Daha sonra yıldıza basıyoruz. Bizim bu artık anakartımız. Bunu tanımlayacağız ki bir sonraki kartların, yani şunların tanımlanması için anakartımıza gerek vardır. Ama dediğim gibi videonun başında ben daha önce listeyi oluştururken burada benden istemedi. Büyük ihtimal kafayı biraz sıyırdı. Sonra kendisi toparlamıştır. Dediğim gibi az önce benden istemedi ama şimdi isteyebilir. O yüzden bir tane ana şifremiz olması gerekiyor. Onu da yıldız ana şifremiz kare 01 kartı okutuyoruz. Yıldıza basıyoruz. Bakın bu mesela şu an bende kartı açmıyor. Yani kapıyı açmıyor. Ama bu tamamladığı için bu kapıyı açıyor şu anda. Diğer şifremize gelelim. Kartı silmek için, yani okunmuş kartı silmek için ikinci işlem yapmamız gerekiyor. Bir tane daha tanımlı kart olursa anakartı silebiliyoruz. Yani bizim şu anda benim bu tanımlı olduğu için ben bu anakartı silebileceğim. Onu da nasıl yapıyoruz? Şimdi işlemi bitirsin. Yine yıldız 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare. O da 02 kodunu giriyoruz. Şu an tanımadı. Şu an ben de bunu silmeye izin vermedi. Ama normalde burada 3-5 tane kart olduğu zaman ben de bunu silip daha sonra anakartı tekrardan okutabiliyorsunuz. Sonradan yıldıza basıyorsunuz. Şimdi ise şifremizi değiştireceğiz. Ben daha önceden 3, 4, 5, 6, daha sonra kareye basıyorsunuz. Bakın yeşil yandı. Yani şifrem benim 3, 4, 5, 6 idi. Şimdi bunu değiştireceğiz. Bunu değiştirmek için yine yıldız 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare yapıyoruz. Kodumuz ise 09. Şimdi istediğimiz şifreye giriyoruz. 5, 6, 7, 8 gireyim. Ardından kareye basıyoruz. Kareye bas, normale geldik. İsterseniz bekleriz çünkü kırmızı yanıp sönüyor. İsterseniz yıldıza basıp işlemi bitirebiliriz. 5, 6, 7, 8 kare. Şifremiz değişti. Şifre de bu şekilde değişebiliyor. 4 ve 6 hane olacak şekilde şifre koyabiliyorsunuz. Ben 4 haneli koydum. Siz isterseniz 6 haneli koyabiliyorsunuz. Şimdi bu cihazlarda genellikle şifre ile aç, kart ile aç, şifre ya da kart ile aç ya da kart ve şifre ile birlikte aç. 4 tane komutumuzu kullanıyoruz. Bir de ID olarak açma işlemi var. Onu pek kullanmıyoruz. O yüzden onu anlatmayacağım. İsterseniz sadece kartla açabiliyorsunuz. İsterseniz sadece şifreyle açabiliyorsunuz. İsterseniz ikisini birlikte kullanabiliyorsunuz. Hem kart hem şifre kullanabiliyorsunuz. İsterseniz hem kartı okutup hem de şifreye girip açabiliyorsunuz. Yani sadece kartı okutarak değil, kartı okutuyorsunuz, üstüne şifre okutuyorsunuz. O şekilde kapınız açılıyor. Onu da ayarlamak için yıldız 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare 31 kodumuzu giriyoruz. Bir kare yaparsak, bir kare yaparsak bakın şu an sadece okumuyor bile. Şifre ne yapmıştık? 5, 6, 7, 8 kare. Görmüş olduğunuz gibi sadece kod ile açma var. Şimdi değiştiriyoruz. Yıldız 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare. Yine 31 kodunu giriyoruz. 2 kare yapıyoruz. Bu da sadece kart. İşlemi bitirmek için yıldıza basıyoruz. 50. Bakın tuşlara dahi basmıyor. Niye? Çünkü biz şifreyi iptal ettik. Sadece kart ile açılması istedik. Bu sefer sadece kart ile açılıyor. Yıldız 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare 31 kodunu giriyoruz. Daha sonradan 3 kare yaparsak 3 kare yapıyoruz. Yıldızla bitiriyoruz. Bunda ise kart ve şifreyi kullanıyoruz. Yani hem kart okutup hem şifreyi okutup açıyoruz. Son olarak ise yıldız 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare yapıyoruz. 31 kodunu giriyoruz. Sonra 4 kareye basıyoruz. 4 kare diyoruz. Yıldızla sonlandırıyoruz. Burada ister kartla ister şifreyle. Bakın kartla okuttum. Şimdi düzelsin. 56, 78 kare. Şimdi şifreyle. İsterseniz şifreyle giriş yapabiliyorsunuz. İsterseniz kartla giriş yapabiliyorsunuz. Buradaki ayar bu şekilde. Diğer ayarımız ise şu çipi okuttuğumuz zaman çıkış versin. Bu çipi okuttuğumuz zaman iptal edilsin. Yani bu sefer uzun süreli ayar yapılıyor. Bunu genelde pek kullanmıyoruz ama sizlere göstereyim. Yıldız 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare 0, 3, 2 kare yapıyorsunuz. Yıldıza çıkıyoruz. Okuttunuz. Burada süre beklemiyor artık. Bakın sürekli çıkış veriyor. Kartınızı okutursanız iptal diyor. Kartınızı okutuyorsunuz, çıkış veriyor. Kartınızı okutuyorsunuz, iptal ediyor. Eğer kartınızı okutmazsanız sürekli çıkış verir ve kapı otomatiğine zarar verebilir. Çünkü uzun süreli enerji verdiğinizde manyetik alandan sargısı hasar alabilecektir. O yüzden bunu genelde pek kullanmıyoruz. Bunu bir yapınca eski haline alıyor. Yıldız 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare 0, 3, 1 kare yapıyoruz. Yıldızla işlemi sonlandırıyoruz. Çıkış veriyor. Kendisi sayıyor. Kendi süre sonunda iptal ediyor. Biz genellikle bunu kullanıyoruz. Bir de bunun yıldız 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare 0, 3, 0 kare yaptığımız zaman ise hiçbir işlem yapmıyor. Bakın. Okutsanız dahi bundan açmıyor. 56, 78 kare bundan da açmıyor. Yani hiçbir şekilde işlem yapmıyor. Bu da kitleme tuşu diyebiliriz. Eğer siz de bazen bastığınız zaman buradaki yanıp sönme işlemi yapmıyorsa yıldıza uzun basmanız yeterli olacaktır. Uzun bastığım işlem yapıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 Kareye basıyoruz. Bizim en son yaptığımız işlem ise 0, 3, 1 kare yapacağız. İşlemi yıldızla sonlandıracağız ve bastığımız zaman kapımız açılacak. Yani bizim az önceki yaptığımız işlemde hiçbir sistem çalışmıyor. Komple kendisini kilitliyor. Şimdi kart silme ve kart tanımlama. Bakın bu anakarttı. Onu tanımlamayacağız. Bu tanımlı. Şimdi o zaman önce silmeyi göstereyim. Çünkü gerçi anakartı tanımlı. Şurada bizim tanımlı kartımız. Bunu silmeye göstereyim. Silme işlemi ise yine aynı şekilde önce ana şifremizi giriyoruz. Yıldız 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare 21 ile kart silme 21 yapıyoruz. Okuttuk ve ardından yıldıza basıyoruz. Tekrar yıldıza basıp sonlandırıyoruz. Bakın artık bunu okutmuyor. Ama bizim buradaki anakartımız duruyor. Şöyle X'te göstereyim. Bu bizim anakartımız olduğu için bunu sildi. Ama anakartımızı kolay kolay silemiyoruz. Çünkü başka bir tane tanımlamamız gerekiyor. Şöyle bunu sildik. Şimdi tanımlamaya geçelim. Kart tanımlama. Yıldız 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare 11 yapıyoruz. Okuttuk. Yıldıza basıyoruz. Yıldız işlemi sonlandırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kartımız çalışıyor. Ana şifre önce yıldız, ana şifre kare 11 yapıp bunu okutuyoruz. Arkasından yıldıza basıyoruz. İşlem bitiyor. Silmek için ise yıldız, ana şifre kare 21 kart okutuyoruz. Yıldıza basıyoruz ve silmiş oluyoruz. İşlem bu şekilde. Şimdi ise cihazımızın şifre silme işlemini gerçekleştirelim. Yıldız 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani ana şifremiz kare 20. Bakın ışık değişti. Şimdi şifremizi giriyoruz. 56 78 yıldız. İşlemi sonlandırıyoruz. Bu şekilde de şifre silme işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi sıradaki işlemimiz ise ışık süresi. Şu tuş takımının ışık süresini ayarlayacağız. Yıldız 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare 63 kodunu giriyoruz. Biz süre istiyorsak buradan 2 saniye ile 99 saniye arası ayarlayabiliyoruz. Misal 2 yapayım ve kareye basayım. Yıldızla sonlandırıyoruz. Şimdi bakın hemen söndü. İşlem bitti, söndü. Basıyoruz. 2 saniye ayarladık. 2 saniye sonra işlemi sönüyor. Yani şu yanıp sönüş işi yapıyor. Evet. 2 saniye içinde sönme işlemi gerçekleşiyor. Ama biz tekrar bastığımız zaman geri geliyor. Şimdi yıldıza bastık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare. Kodumuz 63'tü. Bu sefer 0 kare yapacağız. 0 kareye basıyoruz. Hiçbir şekilde bizim ışığımız yanmıyor. İşlemi sonlandıralım. Sonlandırdık.
Yıldız 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare 63. Bu sefer ise 1 kare yapalım. 1 kare yapıyoruz. Yıldızı sonlandırıyoruz. Burada ise ışıklarımız hiç sönmüyor. Sürekli yanıyor buradaki ışıklarımız. Bir de son olarak tuş sesi ayarı var. Bu da yıldız 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare 64 0 kare yapıyoruz. Yıldızı sonlandırıyoruz. Burada ise hiç ses çıkarmıyor. Bakın bunda tuş takımının sesini, yani buzzer'ını iptal ettik. Şimdi yıldıza basıyoruz. Ama burada ise işlem şöyle. Yıldıza bastığınız zaman şu yanıp sönüyor ya. Burada ses çıkartıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tuşlar basıyor. Siz işlem yapacaksınız. Tuşların bastığını görün diye o anda ses çıkartıyor. Yıldız. Bir şöyle eski an alayım. Bakın şu anda hiçbir şekilde ışığı yanmıyor. Ama işlem yapacağınız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare kodumuz neydi? 64 1 kare yapıyoruz. Yıldızı sonlandırıyoruz. Artık hepsine yine buzzer'ımız ses çıkartıyor. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.